Hello. Bugünkü konumuz yağlı boya. Daha doğrusu yağlı boyada benim yaptığım bir tasarımın aşamalarını anlatacağım ki belki siz de aynı şeyden esinlenerek farklı farklı tasarımlar çıkartabilirsiniz. Aynısını yapmanız mümkün değil. Çünkü ben anılarımı birleştirerek yaptım. Aynısını yaparsanız sizin anılarınız olmaz ya da sizin tasarımınız olmaz. Ben sadece nasıl yaptığımı anlatayım. Siz de belki bundan esinlenerek güzel bir anılarınızın birleştiği tablo oluşturursunuz. Konumuz tabii ki de bu değil. Bu arkadaş Picasso'nun kadın tablosundan esinlenilmiş bir kübik resim. Ki farkındaysanız hiçbirinde imza yok. Bunun sebebi zaten anlattığım gibi Picasso. Yağlı boyaya ilk başladığımda benim de Picasso'ya karşı heveslerim vardı. Neyse, çok uzatmadan esas tasarımımıza geçecek olursak. Şimdi tasarımımız şöyle, ben ufak anlatayım çizmeye başlamadan önce. Burada 6 tane farklı şehir var ve birçok anı var. Burada işte Çanakkale Kilitbahir, Aydın Didim, Aydın Merkez, Leman Kültür, şimdi orası Big One oldu, kapatıldı. Çanakkale Merkez, en sevdiğim oyun bilardo bu arada, bilardo toplarından belli oluyordur. Çanakkale Merkez, benim yaptığım pasta. Çanakkale Merkez, onun elinden çıkmış pasta ki tam olarak elinde. <laughs> Çanakkale Merkez, ufak bir kedi var burada. 2 tane ayakkabı var. İzmir Kordon ki <laughs> İzmir'de oturup denize karşı sohbet etmek çok meşhurdur. Şurada ufak bir Çanakkale Merkez var. Edirne'de yanlış hatırlamıyorsam Güzel Sanatlar Fakültesindeydi. Zaten her Edirne'ye gideni oraya götürüyorlar. Biz orada yaz okulu almıştık. Siz de Edirne'ye giderseniz mutlaka gidin oraya. Çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Eskişehir'de Sozova Park olması gerekiyor. Orada da şeyler vardı, böyle kuleler vardı gezmek için. Orada çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Son olarak da Çorum'da bir arkadaşımızın düğünü vardı. Ona gitmiştik. Ki resimleri çalışma aşamasında şuraya koyarım ki siz de oradan farklılıkları ya da benzerlikleri aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz. Farklı olarak burada bir de RobocoAp imzası yok, Ayça imzası var. Çünkü bu tamamıyla benim içimden geçenleri anlattığım bir tablo. Yani benden bir parça olduğu için Ayça imzası var. Bunu da geçecek olursak, normalde ben bu büyük fotoğrafın etrafına, ki bu büyük fotoğrafta ilk tanıştığımız gün çekilen fotoğraf olduğu için bunu koymak istedim. İlk tanıştığımız günün içerisine anılar doldurdum. Fotoğrafın etrafına normalde kırıklar ekleyecektim ki tablonun adını da cam kırıkları koydum. Ama sonra çok karışık olacağını düşünüp vazgeçtim. Onun yerine dümdüz siyah bir arka plan koydum ki içindekileri daha çok yansıtabilsin.
Ki siyah olması bu içindeki ayrıntıları daha güzel yansıttı diye düşünüyorum. Şimdi normalde ben bitişte buralara buralara böyle bir sürü listeler koyuyordum ya. Bu sefer öyle yapmayacağım. Onun yerine şuralarda bir yerde abone ol butonu var. Oraya basarsanız ya da şuralarda yorum yap, beğeni yap gibi şeyler bulunuyor. Onlara basarsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum ki devamı gelebilsin. Belki birlikte tasarımlar yaparız. Belki birlikte yağlı boya yaparız. Canlı yayın açarız. Bunları bilmem için aşağıya yorum bırakın. Abone olmanız da beni çok mutlu eder. Yavaştan yavaştan hadi başlayalım. Hop!
Burada tam olarak hazırlıkları yapıyorum. Çünkü bir ön hazırlık da gerekiyor. Yağlı boyaları hazırlamam gerekiyor. İşte resmi açmam gerekiyor. Kıyafetimi değiştirmem gerekiyor. Çünkü yağlı boya çok zahmetli bir iş. Evet, Leman Kültür'deki çay bardağının altıyla başladım ve hemen çay bardağıyla da devam ettim. Bunu birkaç güne bölerek yapacağım çünkü kuruması uzun sürecek. Alt renkleri verdikten sonra detaylarını kuruduktan sonra atmam gerekiyor. Karambolde bilardo oynamaya gittiğimiz zamanki fotoğrafı niye detaylı anlattım acaba? Oranın karambol olduğunu bilmeseniz de yaşardınız. Neyse. Bilardo toplarıyla çekilmiş fotoğrafın alt taslakları diyelim. Detaylandırmaları yine birkaç gün içerisinde. Galiba ikinci bir güne geçtik. İkinci bir gün diyorum ama aradan büyük ihtimalle bir 3-4 gün geçmiş olması gerekiyor. Çünkü yağlı boya kurumadı. Genelde öyle oluyor. 2-3 gün sonra çizmeye devam edebiliyorum. Bu da büyük ihtimalle 3-4 haftada falan bitmişti. Öyle bir şeydi. Çünkü tam bir ay önce başlamıştım. Taslaklarını hazırlamasıydı, resmi çıkartmasıydı, hazırlamasıydı derken tam bir ay sürmüştü. Yine bir 8 Ağustos'ta tamamen imzayı attım, bıraktım. Special Days. Evet, detaylar çok uğraştırdı. Neyse, ya tabloyu aşağı indirmem, yukarı çıkartmam gerekiyordu ya da kendimi hareket ettirmem gerekiyordu. Ben de kendimi hareket ettirerek yukarıdaki ayıyla yatan kıza geldim. <laughs> Ya çok yoruldum ya da boyaların kurumasını istedim. Çünkü üçüncü farklı bir güne geçtik. Ayıya geçtik. Saçım değişmiş, üstüm hala aynı. Nedenini de söyleyeyim. Üstümdeki tişörtü gömlek gibi kullanıyorum ben. Yani yağlı boya yaparken kullandığım birkaç tane tişört var. Çünkü yağlı boya normal tişörtlerden çıkmıyor. Hoş bir durum değil bu. Bir de ben mesela üstüme fırçayı temizlemek için de kullanıyorum. Hani ekstra bir bez değil de direkt tişörtün üstüne çat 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 fırçayı temizle geç.
Hoşuma gidiyor. Neyse, bu çok detay oldu. Pasta kesen kıza geldik. Arada ben diğer ten renklerini de çıkarttım tabii. Ufak da bir siyam kedisi yaptık ve dördüncü farklı bir güne geçtik. Büyük ihtimalle aradan bir hafta geçti. Ufak detayları yaparken bile çok fazla zaman harcıyor. Kordondaki ayakkabılara geldik. Bayağı fotoğraflardaki detayları da anlatıyorum. İyi ki özel resim dedik ha. Neyse, zaten fotoğraftaki arkadaşımı tanımıyorsunuz. Tanıyorsanız da artık ben konuşmuyorum, önemli değil. Pastaya geldik. Bana yaptığı doğum günü pastasıydı. Arada gitarda çalmak lazım. Kurumasını beklerken buraya çaldığım müzikleri de eklemek isterdim ama teliften korkuyorum. Pastayı yarım bıraktım kuruması için. O arada arka planları doldurmaya başladım. Edirne'deki tren, Karaağaç'taki ve 5. güne geçtik. Böyle günlerin hızlı hızlı geçtiğine bakmayın. Yaklaşık bir 3'er 4'er saat alıyor hepsi. Yani bu yağlı boya yaklaşık olarak bir 30 günde falan, tam olarak 30 günde çıkmış olmuş olabilir. Evet, şatolara geldik. Sazova Park. Sazova Park mıydı? Tam hatırlamıyorum ya. Geçmiş zaman. Çok geçmiş. 2014 müydü? Öyle bir şeydi. Orada arkadaşlarımızla fotoğraf çekilmiştik. Siz fotoğrafları görüyorsunuz zaten. Ben niye anlatıyorum ki? Pastanın detaylarına geldik ve pastanın detayları bitti. Artık tuvalle bütünleştim. Ha, ben nerede? Tuval orada. Ha, şövalye falan hak getire. Kaçıncı günde olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Bir 6. farklı gün falan oldu. Şu benim saçlar sürekli değişiyor. İçimdeki tişört de değişiyor. Geldik gelin kızımıza. Ben o arada yüzümü falan boyadım. Kollarım boya içinde. Aradan bir gün daha geçmiş. Kaçıncı oldu? 7. gün mü oldu? Kilitbahir'deki kalelerde.
Yağlı boya hakkında ufak bilgiler verebilirim. Arka planı boyarken artık öyle bir pes ettim ki önce kenarlarını geçtim. Sonra boyayı dağıtarak geçtim. Çok yoğun bir siyah kullanmam gerekti. Evet ve tablomuz bir nevi hazır diyeceğim. Tam değil. Siyah boyarken gerçekten vücudumun her yeri siyahtı. Ertesi gün işe gittiğimde de her yerim siyahtı. Fırçayla yapamadıklarımı çünkü artık bezlerle yapmaya başladım. Evet, bu da yakından hali. Evet, Kilitbahir'deki resim. Onları da buraya koyayım yine. Didim'deki resim. Aydın Leman Kültür. Karambol. Pasta Kesen Kız. İzmir, Eskişehir, Edirne, Çorum, Çanakkale. Oh, bir sürü şehir işte. Genel olarak böyle. Tamamı da bu. Siz biliyorsunuz nerelerden abone, yorum, beğeni. Bu sefer ben hatırlatmayacağım demiştim. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.